Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karla, kar topu, kardan adam yapabileceğiz. İlk önce şu kardan adamları yaptık arkadaşlar. Bakın. Kardan adamın bir tanesini atacağım şuralara. Ne güzel değil mi arkadaşlar? İlk önce ilk önce de sonra şuradan kardan adam oynayacağız arkadaşlar. Yuvarlıyorum, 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 yuvarlıyorum arkadaşlar. Şimdi daha da büyük bir hale geldi. Şimdi bir tane daha çek. Oo. Şimdi bir tane daha şuradan yuvarlayacağım. Yuvarlıyorum, yuvarlıyorum. Şimdi de şuradan. Arkadaşlar. Şimdi şuradan yapmamıza başlıyoruz. Daha da büyük bir hale getirebildik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Topumuz da harika. İlk önce şuradan derin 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 yapıyoruz. Yuvarlıyoruz. Bunu nasıl yapıldığını size göstereyim baba. İlk önce bunu atıyorum. Bakın. Şöyle bir tane aldım kardan adamı. Şöyle tuttum. Tuttum, serleşti. Sertleşti. Sonra da şöyle yuvarladım. Yuvarladım. Büyük bir hale getireceğim. Birazcık büyük hale geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi de kar, kardan adam yapacağız. Yardımcımla beraber.
Yardımcın da ben mi oluyorum Ülküm?
Evet, halam alıyorum.
Tamam.
İlk önce kardan adam yapmak için çok büyük bir hale getiriyor.
Hadi bunu şimdilik babana atalım. Babanın kafasına tak desin.
Ha.
<laughs> Ama kızacak bize.
Ne yapıyor?
<laughs>
Zaten
Tamam. Hadi şimdilik yeter diyelim. Birazdan yine devam ederiz, olur mu?
evet.
Hadi o zaman bize hoşça kal de Ülküm.
Hoşça kalın.